Teyidi ilahi, ilahi yardımlar. Çanakkale Müstahkem Mevki Kumandanı Mirliva Cevat Paşa, Boğaz'a çöreklenen düşman donanmalarının bombardımanları karşısında melül ve mahzun bir haldeyken aşırı yorgunluktan dolayı hafif bir uykuya dalmıştı. Rüyasında hatiften bir ses işitti. Ey Cevat! Sizler Allahu Teala'nın yüce kelamına hürmet ve tazim edersiniz. Bunun için sizi Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla müjdeliyorum. Şu denizin üzerine bir bakıver. Cevat Paşa denizin üzerine baktığında bir nur cümbüşü arasında kef ve vav harflerini gördü. Ardından uyandı. Ertesi gün Cevat Paşa bir mezarın başında Fatiha okurken rüyasındaki sesi bir daha işitti. Ey Cevat! Depolardaki yirmi altı mayını denize döşe. Heyecana kapıldı. Manevi bir muamma ile karşı karşıyaydı. Bunu nasıl çözeceğini düşünürken az ileride kendisini süzen nur yüzlü bir zata rastladı. O zat paşaya yaklaştı ve bir derdi olup olmadığını sordu. Paşa da olup bitenleri anlattı. O Allah dostu paşanın anlattığı muammayı deruni bir vukufiyetle açıkladı. Evladım, deniz üzerinde gördüğün nur zaferimize alamettir. Kafirlerin bu topraklara sahip olamayacağını gösterir. Kef ve vav harfleri ise ebced hesabına göre yirmi altı eder. O halde deponuzdaki yirmi altı mayını döşemeniz zaferin en büyük hamlelerinden biri olacaktır. Bu sözlerin ardından o nur yüzlü zat gözden kaybolup gitti. Artık meseleyi iyice idrak etmiş bulunan Cevat Paşa, vakit geçirmeden mezkur mayınların döşenmesi için derhal emir verdi. Nusret mayın gemisiyle döşenen mayınlar, Yüzbaşı Hakkı Bey'in kumandasında vazifesini mükemmel bir şekilde yerine getirdi. Gece yarısı denize salınan mayınların her biri tekbirle suya yerleştirilmişti. O sabah Yüzbaşı Hakkı Bey vazifesini tamamladıktan sonra geçirdiği bir kalp kriziyle şehit oldu. Ertesi gün düşman zırhları boğaza girdiğinde gece döşenmiş olan mayınlar vazifelerini ifa etmeye başladı. Neticede düşman donanmasının bir kısım mühim zırhları bu mayınlarla boğazın sularına gömüldü. Böylece düşman hücumu akamete uğradı. Büyük bir teyid ilahiye mazhar olmuştu. İhlasın ve Allah'a samimi ilticanın fütuhatı çok bariz bir şekilde müşahede edilmekteydi. Zira Çanakkale'nin imanlı ordusu dini mübin ve vatanları uğruna çarpışıyordu. Bunun için onlar ilahi yardıma muhatap oldular. Allahu Teala buyurur: Siz Allah'ın dinine onu muhlisler olarak yaşayarak ve başkalarına da ileterek yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Bu yardıma mazhar olan Koca Seyid'in hatırası unutulmayan gerçeklerdendir.